Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine bir testle karşınızdayım arkadaşlar. Evet. PowerDent diş macunu yeni aldım arkadaşlar. Evet, rengi de çok güzel. Çok az miktarda alacağım kabıma, çünkü çok fazla kattığımız zaman bazen sıkıntı oluyor. Kıvam tutmuyor. Bakın arkadaşlar. İçerisine Desto bulaşık deterjanı katacağım. Bu defa ikisinin de rengi birbirine uydu arkadaşlar. Evet. Güzelce karıştıralım. Bakalım iki malzemeyle olacak mı? Ya da içerisine başka bir şey katmamıza gerek kalacak mı? Rengine bakar mısınız? Çok güzel oldu. İçerisine tuz katmak istiyorum. Şöyle çok az miktarda. Birazcık daha bulaşık deterjanı katacağım. Şu an için daha pek bir şey yok. Azıcık daha tuz katacağım. Kontrollü katmaya çalışıyorum ki bazen fazla tuz kattığımız zaman da sıkıntı olabiliyor. Evet, kendini toparlamaya başladı. Ama elimize yapışıyor. Bakın. Birazcık daha tuz katsam. Çok da katmak istemiyorum ama.
Ve buzdolabına kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, 10 dakika buzdolabında beklettim karışımımızı. Gördüğünüz gibi elime bulaşıyor ama bakalım masada nasıl olacak. Maalesef yapışıyor arkadaşlar ama bilemedim şu an. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? İçerisine tutkal ya da boraks katsaydım acaba nasıl olurdu? Şu an onu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, içerisine tutkal ya da boraks katmak istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi eski bir slime'ım var. Bakın, üzerisi kabuk bağlamış. Bunu denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bozuk bir slime. Ama çok kötü kokuyor. Hemen kabımın içerisine almak istiyorum. Bakalım ne olacak. Çünkü oynamak istiyorum yani birazcık. Birazcık da suyundan katacağım. Evet, böylelikle kurtarmış olduk malzemeleri arkadaşlar. Ama hala içerisindeki sert slime'lar çözülmedi. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.